Bolu'nun Mengen ilçesinde bir ayı Bölükören köyüne indi. Araçlarıyla evlerine gitmek isteyen köylüler yolun kenarında yavru ayı ile karşılaştı. Evlerinin bahçesine kadar gelen yavru ayıyı gören köylüler panik oldu. Ayıyı görerek şaşkınlık yaşayan vatandaş bir yandan da cep telefonuyla görüntü çekmeye başladı. Kayda aldığı esnada ayıyı uzaklaştırmaya çalışan köylünün söylediği "Koca oğlan hadi evine, bu niye gitmiyor, insandan kaçmıyor" sözleri çevredekileri güldürdü. Dakikalarca ayının evlerinin kapısının önünden uzaklaşmasını bekleyen köylüler yakınlarını arayarak "Kapımızda ayı var, gitmiyor, ne yapacağız biz bunu, vallahi gitmiyor oturdu" diyerek yardım istedi. Ev sahipleri ayının uzaklaşmasının ardından rahat bir nefes alarak evlerine girdi.
Ya bu aç mı, susuz mu?
Hasta mı? Ceviz saldırır bir de yavru deme şuna gel.
Ya tamam Arzu, bir şey yapmıyorum.
Dur. Ya niye gitmiyor? İnsandan kaçmıyor.
Ben anlamadım.
Allah'ım ya. Yenge bizim kapıda ayı vardı. Ne olacak dedim. Bak geri geri gidiyor.
Yok.
Hayvan şaşırmış ya.
Evet.
Ya, bak bak bak. Bak. Girmeye yer arıyor. Yok. Bilmiyor.
Dışarıda mı?
Telefonlar çekmiyor ondan Hanife.
Cep telefonları.
Ara telefonunu. Bak bak yat orada yat. Herif bakıyor artık acıkmış.
Eh nereye gideyim geleyim bu ne olacak?
Çık çık hadi çık.
Ama su var, içecek olsa su var orada.
Ne kadar Al Hanife. Ne kadar çirkin ya.
Yazık ya, ama annesi falan gelirse sıkıntı olur.
Aynen.
Ya duy, ay, düşüremedi, duyuramadınız mı?
Arıyor. Bak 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 ağır ağır.
El
Alo. Ya yenge bizim kapıda ayı var gitmiyor. Ne yapacağız biz bunu? Vallahi gitmiyor oturdu oraya.
oturdu eriklerin altına.
Eriklerin altında. Biz biz evdeyiz.
Evdeyiz.
Eniştem de aşağıda onu çekiyor.
Ya yavru yavru küçük.
Yavru bu.
Ne deyip de kovacağız? Nasıl kovuluyor? Geliyor Cezo.
Vallahi gitmiyor. Orada dolaşıp duruyor. Bence de yenge.
Ne?
He. Ee? He he.